Herkese merhaba arkadaşlar. Taşacak bu denizde bu hafta neler olacak? Esme'nin boşanma davasına bir gün kala Adil Esme'nin yeniden o konağa dönmesinin kendisine vereceği acıyı Esme'ye anlatabilmek için Hicran ve Eleni'yi yemeğe çıkarır. Ama Esme'nin bu harekete hiç beklenmeyen cevabı Adil'i kalbinin tam ortasından vuracaktır. Eleni'nin kalbi ise Oruç'un Sevcan'la nikah masasına oturmaya karar vermesiyle paramparça olur. Ama nikah masasına oturmadan önce Oruç'un yaptığı bir şey ikisini de çok sarsar. Şimdi nikah masası Oruç için bir kader anıdır. Ya ailesini korumak için Eleni'nin katiliyle evlenecek ya da Eleni'nin ailesine kavuşmasına izin vermek için kendi ailesini ateşe atacaktır. Esme ailesinin kavuşacağı gün gelsin diye canını dişine takar. Şerif'i alt edebilmek için konağa döner. Şerif hem Adil'e hem de Oruç'a karşı büyük bir